Bazen tanıyamazsın kendini. Kimim ben dersin. Aynadaki bu yüz de kimin? Ya bu anlamsız gülüşe ne demeli? Etraf çevrilmiş. Nefes almak öylesine güç ki. Bazen gitmek ister insan. Önüne ardına bakmadan. Kaçmak kimi zaman özgürlüktür. Hesapsız, kimliksiz, rüzgarın uçurduğu bir yaprak gibi savrulmak ister, düşeceği yeri bilmeden. Kaçmak kimi zaman da mutluluktur. Özünü bulmuş gibi saf ruh hali, olması gerektiği gibi. Kaçmak bazen de kurtulmaktır. İki yüzlüden, hadsiz, kendini bilmezden. Kaçmak ama kendinden kaçmadan.